Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, şaşırtmaya devam ediyor. Bugün e, internet medyası, dijital medya temsilcileriyle ve yabancı medya temsilcileriyle bir e, basın toplantısı düzenledi. iki bin yirmi iki yılı sonu değerlendirmesi yaptı. Ben de oradaydım. E, orada işte soruları cevaplandırdı. Şurada bir ayrıntıyı vereyim. Diğer liderlerin tamamından farklı olarak Kemal Kılıçdaroğlu birkaç senedir bu basın toplantılarına böyle uzun girizgahlar yapmıyor. Doğrudan soruları almaya başlıyor. Ama sadece basın toplantılarında değil, öğrendiğimiz kadarıyla örneğin işte Avrupa Birliği ülkelerinin Ankara temsilcileriyle filan toplandığında da doğrudan soruları alıyor. Bu hani iyi bir şey, zaman kazandırıyor. Çünkü liderler genellikle hani daha önce bin kere söyledikleri şeyi bir de bin birinci kere söyleyelim buradan yazsınlar deyip sonunda zaman kalırsa bir iki soru falan alırlar. Şimdi e, sorular başlar başlamaz tabii en çok merak edilen konu aday konusu ne olacak e, diye. Hiç beklemediğimiz bir tepki verdi e, Kılıçdaroğlu e, ve medyayı suçladı o da. Ya aslında dedi bu aday konusu ortada yok dedi. Bu dedi işte medyanın durmadan bu konuyu işlemesi üzerine işte televizyonlarda çıkıyorlar dedi, böyle yorumcular o mu olacak bu mu olacak dedi. Bizim dedi derdimiz kral değil kural dedi. Biz kuralları belirlemeye çalışıyoruz. Buna bakmıyorsunuz şeye bakıyorsunuz filan dedi. Şimdi bu beklemediğimiz bir tutumdu. Çünkü zaten hani bizler de ne bileyim ekonomik krizi eleştirdiğimizde iktidarın bir takım başka e, yanlarını işte ne bileyim e, yargıdaki e, aksamaları filan eleştirdiğimizde iktidardan benzeri bir şey görüyoruz. Diyoruz, diyorlar ki bunlar milletin gündemi değil, milletin gündemi işte başka şey. Do-, ben işte Türkiye'de bir doğal gaz bulduk, bundan konuşmuyorsunuz, işte bunu konuşuyorsunuz filan. Neredeyse benzeri bir tavır. Tabii buna e, ben de bir iki başka gazeteci arkadaş da buna tepki gösterdik. Buna yadırgı, bunu yadırgadığımızı kendisine ifade ettik. Yani her aday konusunu soran, bütün milletin merak ettiği konulardan biri bu. Diyor ki hayır, milletin böyle bir sorunu yok diyor Kılıçdaroğlu. Bunu soran herkes öyle Kılıçdaroğlu'nun iddia ettiği gibi saray güdümünde falan değil. Yani biz de soruyoruz sizlerin aklınızdaki sorular. Bundan hani biraz sonra dolaylı bir şekilde yani ben işte yandaş medyayı kastediyorum falan gibi bir şey söyledi ama birinci şaşırttığı konu bu oldu. Diğer şaşırttığı konulara girmeden önce size Bir muhalefet liderinden beklenen, beklenebilecek şeyleri, yani şaşırtmadığı konuları söyleyeyim. Mesela bu doğalgaz ucuzlatması, hani bir müjde veriyor ya Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, işte Şubat'ta Mart'ta doğalgaz fiyatını indireceğim diyor. Diyor ki niye şimdi indirmiyorsun? Yani şimdiye kadar niye indirmedin? Sen bütün bu doğalgaz, elektrik ihalelerini zaten yandaş şirketlerine verdin. İşte o beşli çete diyor. Bunlara verdin. Onlar o kadar kar elde etmeseydi bunu işte fiyatları düşürerek yapsaydın. Sen niye seçime doğru bunu düşüreceksin diye soruyor. Akşener sorusu ve İmamoğlu sorusu soruldu. Orada da dedi ki bizim hiçbir sorunumuz yok Akşener'le. Zaten İmamoğlu'yla onların önceye dayanan bir ilişkisi var. İmamoğlu Akşener'e abla der. Dolayısıyla Akşener'in ben Almanya'daydım işte sahiplenmesi gidip bizi hiç rahatsız etmedi şeklinde e, cevaplar verdi. Şaşırttığı konulara devam edeceğim. Çünkü bunlar önemli. E, dediğimiz gibi bir tanesi medyaya karşı tavırdı. İkincisi e, İstanbul'da seçim tekrarı istemesi. Hafta sonunda bir toplantıda yaptı bunu. İstanbul'da seçim tekrarı. Niye? Çünkü diyor ki şurada e, notlardan e, okumak isterim. E, eğer diyor Ekrem demokrasiye inanıyorsan diyor Ekrem Bey'in bir yanlış bir şey yaptığını kamuoyuna deklare etmek istiyorsan, onu gereksiz yere suçlamak istiyorsan o zaman en güçlü irade millet iradesidir. Gidelim İstanbul'da seçime diyor. İstanbul Büyükşehir ve bütün şeylerinde, ilçelerinde seçimin tekrarlanmasını istiyor. Hatta bunu Yalova için de istiyor. Yalova'da Vefa Salman var. Üç defa görevinde, görevini iade konusunda yargı kararı alınmasına rağmen İçişleri Bakanlığı görevden almıştı. Hala göreve iade edilmiyor. Orada da istiyor seçimi. Fakat bu İstanbul'daki seçim tekrarı istemesinin hani pratik olarak bunun geçerliliği var mı? Bence yok. Ama Erdoğan burada, özür dilerim, Kılıçdaroğlu'nun buradan bu konu üzerinden söylemek istediği iki şey olabilir. Birincisi, ben İmamoğlu aleyhine verilen o haksız cezayı Türkiye geneline yaymak istemiyorum. O, madem İstanbul İstanbul'da kalsın, İstanbul'da hesaplaşma olsun. Yani bu hani on altı milyon mu seksen beş milyon mu meselesi. İkincisi de soruldu. Ee, öyle bir şey olursa yeniden İmamoğlu'nu mu aday gösterirsiniz? Evet, İmamoğlu'nu. Yani burada e, bütün imalarıyla İmamoğlu'nun aday olmasını istemediğini gösteriyor e, Kılıçdaroğlu. Yani hani yeniden seçim yapılsa yine İmamoğlu'nun aday gösteririz. E, Cumhurbaşkanlığı seçimi konusunda hani adı geçiyor falan, oraya hiç değinmiyor. Yani İstanbul konusundaki hesaplaşmayı da istiyorsan İstanbul'da seçim tekrarlayalım demeye getiriyor. Yani bu bu da e, yani şaşırtıcı bir konu ama e, dediğim gibi İmamoğlu'nun aday olma ihtimaline bir e, hani psikolojik set daha bence e, koymuş oldu e, Kılıçdaroğlu. Sonra başka ne de e, şaşırttı e, bizleri. Erdoğan e, seçimi kaybedeceğine inanırsa diyor ki, yine sorulan sorular arasında vardı, Kılıçdaroğlu hem Cumhurbaşkanlığını hem meclisi e, altılı masanın alacağına, muhalefetin alacağına inanıyor. Öyle başka bir e, şey yok diyor, başka bir senaryo yok diyor. Peki hani ısrarla aday, aday, aday. Dedi ki aday altılı masa kim belirleyecekse o kazanacak. Biz kazanacağız dedi. Kimi belirlersek dedi. Hiçbir imada bulunmadan. Dediğim gibi bu İmamoğlu konusundaki psikolojik set çekmesi konusu benim yorumum. Oradan çıkarttığım bir şey. Dedi ki Erdoğan seçimi kazanmayacağına inanırsa aday olmaz. Bunu da kendisi adaylığını çekerek göstermez. Yüksek Seçim Kurulu zaten kendi kontrolü altında. Yüksek Seçimden bir Yüksek Seçim Kurulu'ndan efendim anayasaya aykırıdır diye bir karar çıkarttırır ve orada işte şey yapar. Adaylıktan yani yenilen kendisi olmaz. Başkasını başka bir aday çıkarır, yenilen o olmuş olur diyor. Bunu tabii sorduk. Acaba neden böyle? Yani e, aday belirleme süreci öncesinde mi bu kararı aldırır? Evet öyle diyor. Öyle aldırır diyor. Bakar diyor zaten yenileceğini o da anlarsa böyle yapar diyor. Şimdi burada bir başka soru gündeme geliyor değerli izleyiciler. Hani daha önce de yayınlarımızda görüştük. Seçimler ne zaman? on sekiz Haziran'da mı? Ve muhalefet buna ne diyecek? Çünkü e, meclis aritmetiğinden, meclis aritmetiğinden muhalefet evet demedikçe herhangi bir şekilde seçimi öne alma kararının çıkmayacağı açık. Meclis aritmetiği tutmuyor. üç yüz altmış milletvekilini e, sadece yani üç yüz altmış milletvekilini tutturamıyor şey e, iktidar partileri bu konuda. E, dolayısıyla hani muhalefete mecbur ya da ne olacak ya da Erdoğan kendisi diyecek ki ben şu seçime gitmek istiyorum. Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi de diyor ki bugünkü toplantıda da e, anladığımız kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi de diyor ki arkadaş sen e, altı Nisan'dan öncesine seçimi almak istiyorsan varız. altı Nisan'dan önce. Neden altı Nisan? Çünkü altı Nisan'da yeni seçim kanunu yürürlüğe girecek. Bu hani barajın yüzde yediye düşürülmesi, seçim bölgeleri falan daha önce hep konuşulan şey. Hani e, iktidarın kendi lehine yaptığı değişiklikler. Onların yürürlüğe girme tarihi altı Nisan. Eğer diyor altı Nisan'dan önce yapmak istiyorsan seçimi evet vereceğiz diyor.
Açık çek gibi. Ama diyor altı Nisan'dan sonraya almak istiyorsan diyor, o zaman diyor Faik Öztrak'ın deyimiyle kendi göbeğini kendin kesersin. Bunu açıkça sordum Kılıçdaroğlu'na, yani evet demez mi? Hayır, hayır diyeceğiz diyor. Biz eğer seçimi öne almak senaryosu, yani altı Nisan'dan sonraki bir tarihte ama on sekiz Haziran'dan da önceki bir tarihte yapmak isterse iktidar, biz buna hayır diyeceğiz diyor. Şimdi bu da e, enteresan bir durum. E, bugünkü basın toplantısında dedim ya, yani çok şaşırtıcı şeyler söyledi. Bunun bir tanesi işte medyaya karşı e, Kılıçdaroğlu'nun da Erdoğan'a benzer, Erdoğan kadar olmasa da Erdoğan'a benzer bir tutum almasıydı. Fakat tabii Erdoğan'a gelin karşı çıkın, gelin ters bir şey söyleyin. Ee, en azından kendi görüşümüzü dile getirdik. Bunu e, hani doğru bulmadığımızı söyledik. İstanbul'da seçim tekrarı ve bu yolla İmamoğlu'na bir psikolojik bariyer daha adaylığı önüne koyulmuş olması ikinci noktaydı. Sonra Erdoğan'ın seçilmeyeceğini anlarsa Yüksek Seçim Kurulu'ndan bu şekilde bir karar çıkarttırıp aday olmayacağı, dolayısıyla kendi yenilenin kendisi olmayacağı iddiası, bu da yeni bir şeydi. Ve en sonunda da işte bu altı Nisan, altı Nisan'dan önce yapmak istiyorsan seçimi yapalım diyor Cumhuriyet Halk Partisi lideri. Ama sonra olacaksa, on sekiz Haziran'ı öne çekme şeklinde olacaksa o zaman hayır diyeceğiz. Bakalım ne olacak diyor. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.